Merhaba arkadaşlar, ben Nexus. Bugün yanımda ELEXUS var.
Ben de ELEXUS. Evet.
Canım şimdi ne yapıyoruz ya biz?
Ekran öyle anlaşmamıştık.
Canım nasıl anlaşmıştık ya?
Bugün Fanny Selena yapıyoruz. Ben saplıyorum. Yok. Nasıldı o?
Canım sen supluyorsun, ben saplıyorum.
Ya, aynen.
Şöyle hafif sesini kısayım, ne olur ne olmaz. Biraz dengesizlik oluyor seste. Ee, geçen el bir maç girdik. Ya her şey çok güzel gidiyordu.
<laughs>
Bu Epic Ligi'nde böyle e, inanılmaz bir takım oyunu var. beş kişi dolanıyorlar.
Adamı bir kişiyi kesiyorum, birden beş oluyorlar falan. Arabadan üç kişi çıkıyor.
Canım yok artık sende ya.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Canım bir first pick fanim var mı ya benim?
Var, alayım ben.
Sen niye alıyorsun ya?
Ne bileyim, bir kere de ben alayım.
Daha fanin bile yok. Fanny'yi geç. Şu suikastçı amblemin yok ya. Şöyle oranı, oranımızı atalım.
Bende hala kostümler yok.
Oha. Oranımı soranlar oluyordu. Bak bak Elexus'a bak, oran atıyor. Bak bak bak. doksan bir oran atıyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, ELEXUS yeni bir kanal açtı.
<laughs>
Yani açtığı kanalda ne videosu çekecek e, biliyorum ama işte Mobile Legends videosu çeker mi, Wild Rift videosu çeker mi? O kısımları bilmiyorum. Kendisi de kararsız. Sizin isteğinize göre, kendi isteğine göre bakalım. O da düzenli şekilde videolara başlayacak. Canım biraz bilgilendirme yap ya kanalın hakkında.
Ben böyle hikayeli oyunları oynamayı daha çok seviyorum. O yüzden LoL'dür. Wild Rift. Ay, LoL'le Wild Rift aynı zaten. Mobile Legends'tır. O tarz sonu olmayan bir oyunu oynamak istemiyorum.
Hmm.
Daha doğrusu çekmek istemiyorum.
Hikayeli oyunları daha çok seviyor arkadaşlar ELEXUS. O yüzden e, Mobile Legends ve Wild Rift videosu çekmeyeceğini zaten sanırım söylemiştim bir yorumda. E, bu tarz yani bende bulamadığınız içeriği e, başkasında bulmak istiyorsanız ELEXUS sizin <laughs> yardımınıza yok imdadınıza yetişiyor. Bir an dilim sürçtü. Öyle yani. Kanalın linkini açıklamaya bırakırım. Bir bakarsınız. Reklamlar bitti. Şimdi canım rakibin piki.
Ee, bu Mo'yu aldı. Canım ben alırım.
Oho. Canım sen ne alacaksın ya? Al ya sen Selena'nı.
Gel.
Gitsinler takılsınlar ya.
Ben alırım canım. Gitsin top lane sola Luo'yu yapsın. Bu da bot lane yapsın. Alttaki de bir tank alsın. Franco alsın. Ama Franco yok.
E, Değil mi canım? Bak bir de Franco koy. Aa, Franco'yu karşı almış.
Bak Mino meta. Kimse bilmiyor ama meta. Al bunu canım.
Bence de Mino güçlü ya. Ya canım bu ligde Fanny'yi tek tutabilecek şampiyon olarak Franco tercih ediyorlar.
Belerick al. Belerick olur aslında bu arada.
Belerick çok güçlü ya.
Alrod var. Gostan var.
Ghost Beleri'yi counter'lar da e, Aulrat'tır.
Yok, counterlayamaz.
Counter'lar diyorum. Ghost'un gerçek hasarı var.
Yok.
Beleri'nin can değeri çok yüksek.
Canım, Epic Ligi'ndeyiz. Epic Ligi, Epic Ligi, Epic Ligi.
E, doğru gerçi canım. Düşünsene Ghost job falan alıyormuş.
Sen şeyi anlatsana.
Neyi?
Hani neden ilk yeteneği kastığını.
Ha. Şimdi arkadaşlar bana şeyi çok soruyorsunuz. E, Fanny'de işte neden birinci yeteneği kasıyorsun? Sonra Fanny'de neden ikinci yeteneği kasıyorsun? Bunun e, çok iyi Fanny'cilere bakıyorum. Çok iyi diye gösterdiğiniz Fanny'cilere bakıyorum. Daha adam o iki yeteneği neden geliştirdiğini bilmiyor. Ben size şöyle kısaca söyleyeyim. E, ikinci yeteneği geliştirdiğimde genelde e, rakibin içerisinde bir oyun yapabileceksem, rakibin içerisinde oynayabileceksem ikinci yeteneğimi geliştiriyorum. Neden? Çünkü level arttıkça harcadığı enerji düzeyi düşüyor. Ve bundan kaynaklı ben e, oyun yapabileceğim maçlarda ikinci yeteneği kasıyorum ama çok counter olduğunda, arada oynatmayacak pikler olduğunda, sadece teklemeye yönelik oynadığımda birinci yeteneği kasıyorum. Yani Kanoslamış alacaksanız ikinci yeteneği kasın. Eğer Kanoslamış almayacaksanız ben işte teklemeye yönelik oynayacağım diyorsanız birinci yeteneği kasın. Bu da size bilgilendirmem olsun. Bu maç mesela ben aralarında çok rahat oynarım. Bir tek Franco var. <laughs> Franco'ların benden çektiğini biliyorsunuz zaten. <laughs> Alex en büyük şahidi bunun. İşte öyle yani bu maç e, ikinci yeteneği kasarız. Ve Kanosamış alırız. Ama Kanosamış'ı ben artık ik- ikinci itemden alıyorum. Birinci item Kanosamış biraz saçma gelmeye başladı. Açacağım sesi demiş. Okey. Bekliyoruz. Canım sen e, şeyleri koy. E, benle beraber de alabilirsin aslında. Ya da sen gitme değil. Tamam. Yakın durmayın bana. Bak bu adam şu an şurada durarak hata yapıyor bak. Şu an benim buff'ı alışımı etkiliyor. Fark ettiniz mi? Yanlış yerde duruyor şu an. Tamam onu bekledi de. Güzel bir şey yaptı da. Yani bunun flash'ını alalım. Şuraya doğru flash atacak. E atmadı bu. Ne yapıyor oğlum bu? Daha yeni attı. Tamam aldık flash'ını, çıkabiliriz. Canım ölmesen. Tuttun mu? Yok. Şöyle biraz dürtelim. Kardeşim orada değilim. Bir saldırı hızlı itemi alacağım. Ee, orman dönerken biraz zorlanıyor Çar. Lazım. Mid'den hiç wave almadığım için bir de Belerick yanımda olduğu için hemen alamadım.
Sana şöyle bir stun.
Reis bana stun atarak destek oluyor.
Ark şuraya doğru çekip bunu e, öbürüne çarpıtıp böyle ikisini aynı anda kesebilirim de.
Aa hiç
Şimdi uğraşmak istemiyorum.
Hayır, can, canın daha çok gider öyle.
Yok, gitmez ya.
Sonuçta zaten bir tanesini keseceksin.
Fanny'de şey var. E, üç dört tane şey bir bug'ı var düz vuruşunda. Bayağı şeyi vurabiliyorsun. Onu çok rahat yapabiliyor. O Ghost'eni kestik. Sattı bu. Güzel. Buna, buna da oynayalım. İyi yere düşündüm de yavaş biraz.
No.
Şunu alayım.
Gel Hanabi'yi keselim.
Benim buff'ım yok ama bitti.
Canım keseriz gel.
Hanabi'nin pasifi yok bak. Tutarsan direkt ölür. Görüşünü veriyorum sana.
<laughs> Duramadım.
Ha, dive'ladılar. Güzel. Tamam, çok güzel. Ben bir base'den gideyim direkt. Kendi buff'ıma. Canım, böyle seyircilerin sorduğu, benim cevaplamadığım soruları sen yöneltebilirsin aslında şu an.
Canım bilmiyorum ki şu an aklıma gelmiyor.
Ya mister Maniac. Kardeşim vallahi gerek yok desteğe. Canım gel bota gidelim gel.
Reis ya ne diyor ya?
Gel bota oynayalım.
Geliyorum.
Şuradalar.
Zaten seni tutacak hiçbir şey yok. Geliyorum ben.
Çok iyisin. Şöyle bir şey yapar mıyım? Üf, çok iyi oynadım bu arada.
Çok iyi.
Aşırı iyi oynadım.
Gel turtle. Turtle gel.
Canım bekle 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 geleceğim. Dur geliyorum ya. Sen gir Turtle'a.
Ben gireyim turtle'a.
Evet sen gir. Bak girmiyor, hala girmiyor. Neyse midi tek. Öyle gireriz. Şöyle sanki bota pek ihtiyacım yok. Küçüğünü aldım zaten. Direkt yedi denize dönelim.
Sarısını atmadı bu hala. Neyine güveniyor acaba?
Sarısını atarsa görürüm. Arkadaşlar fark ettiyseniz hemen e, ikinci yeteneği vermedim. Bir üç tane Q'ya veriyorum. Sonra ikinci yeteneği fulluyorum. Bence daha mantıklı. Çünkü ne olursa olsun e,
Geliyor bak bu arada. Görmüyorlar.
e, benim buff'ım bitti. Bence gelmiyor oraya.
Gelmiyor değil gelmiş bile adam. Bak canları yok. Buraya kesin gelmen lazım.
Canları var.
Vallahi yok.
Vallahi var. Görüşümü de aldılar zaten.
Bunun ultisi var o belli duruşundan belli ki hani çekeyim de ulti atayım kule altı.
Canım buff'ımı alıp geliyorum bekle.
Canım bu bana gel.
Ölme.
Ay öldüm ben Erkan.
beş orası.
Sana gel dedim gelmedin.
Oynarım ya ben. Franco'nun ultisi var ama. Direkt tutuyor bak, manyağa bak.
Aldın. Öldü hepsi.
Kaç. Eko kaç.
Hocam gerek yok ya. Şu taptaki wave'i alayım. Sonra red'ime döneyim. Sen mi değil?
Buradan böyle.
Canım kanalımın yükselişi hakkında ne düşünüyorsun ya?
Nox. Canım tebrikler, hep böyle video at.
Arkadaşlar yemin ediyorum var ya hani funny videosu çok atmamı istiyorsunuz da aha burada da bir tanesi var sürekli funny isteyen. Başka hero attığımda izleme. Arkadaşlar saklama alanım dolmuş. Video kapandı. Açamadım da saklama alanım doldu diye. <laughs> Hemen bir şeyler sildim base atıp. Geldim tekrar. Aşkım sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor. Dur şu an.
Dur buff'ımı alacağım.
Ciddileşmiyor. Sarısını attı.
Buff'ımı alacağım.
Okey. Canı yok ama. Sarısı da yok. Base atacak bak görüyorsun.
Sıkıntı yok ya. Yediğiniz bitti.
Bozmadı ya base'ini. Ne istikrardır arkadaş. Bunun ultisi yok sanırım.
Reis beni dojluyor ya.
Lan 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 lan. Sen nereden çıktın? Eko bu beni keser. Bak beni kesti. Ay.
Enerji yenileyemiyorum ya. Dur o Alura'da bir şey yapacağım. Al işte yapamadım.
Aa bozuldu. Koş.
<clears throat> Ya bir ekran kaydedicinin kapanması nelere mani oldu. Neyse sıkıntı yok kazanırız. Mide oynayalım. Turtle'ı aldılar. Yine oyunun sesi yok. Yine sıfır map takibi oynuyorum.
Dikkatli ol.
Büyü direnci botu alacağım.
Bak adam atıyorum yemiyor.
Şuradan çıkayım. Çok güzelsin.
Ay.
Şu botu iteceğim ben.
No yandaymış. Dur ben onu kes.
Biraz daha farmlayayım rahatlayalım ya. Esarete dönen var mı? Ona göre çıkacağım. Yok.
Eko beni koruman lazım.
<laughs> Ben mi seni koruyacağım? Aşkım öldü. Red'imi alayım. Red buff'ı çok seviyorum Fanny'de ya. Adamlara slow veriyor ya. Güçlendiriyor bayağı. Güzel. Yine ilk yeteneği kastım bu arada. Çünkü aralarında oyun yapamadığımı fark ettim. Daha kanoslamış yok. Zaten kanoslamış aldım da ikinci yetenek de fullenmiş olur. Çok zor farmlıyor Fanny ya. Şu Franco'nun fake atıp ultisini alır mıyım? Direkt atacak. Tamam. Hiç vurmayacağım adamı. Hiç. Direkt kule. Orayı gördüm bu arada.
Ultisi yok bunun. Çok güzel.
Ya onu ben aldım. Bu nasıl çalıyor ya?
Şu midi açmamız lazım ya. Şu mide bir odaklanalım. Midi düşürelim. Hala mid kulesini açamadık. <clears throat>
Ya, ya nasıl alıyor kilimi ya? Ben almak için ölüyorum. Bu nasıl çaldı?
Ne almış item? Parlayan asası var. Belki o ondandır. Kanat çıkayım. Düz vuruş funny ya. Ölmeyeyim.
Canım koş.
Şunu yaparım ama ölmem. Hadi bak. Bay bay. Bunlar benim buff'ımı oynar mı? Öldü.
Öldüler.
Franco'nun ultisi var. Çalıda bekliyor.
Canım buff'ını oynamayı bırak.
Girdiler buff'a.
Buff'ın yok artık yok.
Canım o kadar değil ya.
Bak çimende bu. Beni koruyor.
Ultisi atacak. Kayacak hatta.
Attı bile. Hepsini attı.
O yüzden ben şuraya şöyle hadi bakayım. Canım akıl oyunları ya.
Var.
Hesaplayacaksın. Hesap kitap işleri. Sarısına basacak. Aa manyak.
Sarısı yok herhalde.
Canım yok bence manyak o. Reis ya sen nesin ya?
Al aşkım. Ay Erkan beni koru beni koru.
Ku- kule bende kule bende. Oley. Güzel. <clears throat> Oradan bence biraz daha zorlamayalım ya. Saldırı hızını satayım. Redimi falan alayım.
Canım yok.
Rakip
Ay vallahi öldüm. Erkan öldüm ben.
aşkım dur.
Satıp kar sopası mı alsam? Heh, gelmedi.
<laughs> Hemen matematiksel işlemler yaptı kafasında böyle. Önünde tüm matematik anları canlanıyor. O öyle bir edit var ya. Neyse sanırım gülmediler ya.
Hmm. Evet komik değildi.
Ya anlatabilsem komikti şimdi.
Biliyorum. Bak bırak bu ölsün tamam mı?
Buff'ım bitti.
Blue'un var mı?
Bloom yok. Cam sürekli buff bitiyor ya.
Lan lan! Ya adamı stunladım. Loi beni aşağı ışınladı ya. Yok artık.
Şimdi bir tane zırh delme alayım ya. Ya da şey mi alsam? Midas mı alsam?
Ghost'tan ultisini attı.
Ogos sen niye ultisini attı ya?
Canım beni kesecekti de işte.
Canım dur. Franco'nun ultisini ben bir alıp geliyorum.
Adam çekmeye çalışıyor ya beni. Manyak ya. Oğlum ulti atsana kafama.
Sen ultisini al, ben de bunu ultisini bozdum.
Aldım canım ultisini.
Ben de ultisini bozdum.
Hadi bakayım. Lord mu alsak ya?
Niko beni koru, beni koru, beni koru, beni koru. Koru beni.
Canım ışınlanma şeyini attı. Bana oynuyor. Kanadım var, ölmem. Çok güzel.
Güzel. Helal ki.
Canım on altı sıfır beş gidiyorum ya.
Canım ben de fitliyorum.
<laughs> Canım olabilir böyle şeyler. Şu redimi alayım, bir lord falan yapalım ya. Adamlar kilitlendi kule altına.
Tüh çalamadım.
Bak bir de çalmaya çalışıyor. Aha buff'tı adam. O çocuk şuraya doğru bir ulti atar mı?
Kıyamam.
Bekleyeceğim burada arkada.
Maaşım maaşım. Oo kafasına aslan.
Aha aha. Ultisini attı Franco. Çekmeye çalıştı.
Bak gene çaldı. Adam öldü gene çaldı.
Hayır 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 hayır. Ya oha ne vurdun lan? Aa benim zırhım yok gerçi.
Ay ben de.
Normal bu kadar vurması. Canım sıkıntı oluyor bak. Red'de biz bunlara... Ay red'de diyorum ya. Late'de biz bunlara kaybederiz.
Ay alamadım. Niko help. Yok artık lan bir tane vurdu. Bir tane vuruşu bin dört yüz.
Hanabi bana da bir tane vurdu ya.
Ve yakma almış. Ne alaka? Hani bir de yakma vurmuş diyor bana.
İşte canım bug'a giriyor ya o. Bu maç sıkıntıya düşebilir bu arada. Benim buff'ımı da alıyorlar.
Evet. Buff'ını aldılar. Ölür şeyi kestim. Ne yapıyorsun kuzular?
Oğlum adamı oynasana.
<laughs> Allah seni kahretsin.
Adam oynasın. Bak buff'a mafa ulti atıyorlar manyaklara bak ya.
<laughs>
Hiç zırh delmeye dönmemiş ben bence.
Aşkım.
Artık zırha dönelim.
Tryhard modon. Ben kar sopası alacağım ya.
Al.
Yeter.
Belki ben de alırım ya. Fanny iyi oluyor.
Reis ya. Koruyamadım. Kalabalık geldiler diye.
Başaramadık abi.
Neyi var? <laughs>
<laughs> Canım dur topu iteceğim. Ya ben biraz split'e yapışayım ya.
Oo havada stun.
Reis ya sen nesin?
Ya gene çaldı ya. Ya gene çaldı ya. Ya yok artık ya.
Canım ben topu itiyorum. Siz oyalayın. Maçı bitiriyorum buradan falan.
Oha. Nox'un ikinci skill'i çeyrek canımı aldı. Hatta yarı can.
Bak bak Franco geliyor bak. Bak. Neyse split atalım. Ne yapalım? Reis ya beni tutuyor bak.
Neko hepsi gel geliyorum.
Bak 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 hop. Ne yapıyor? Bak şimdi canım.
Oo,
Aa, karşı buff var. Geliyorum, geliyorum. Geldim. Oyna, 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 oyna. Reis ya bana buff hazırlıyor burada canım ya. Bu adam e-sporcu olmasın da kim olsun?
canım buraya.
Sen nesin ya?
Sonunda. Sonunda çalmadılar sonunda. Ha, pasifini aldım anabinin. Gel bir dahaki şeyde kesek.
Aşkım Lord mu alsak ne yapsak?
<clears throat>
Gerçi Franco yok ya. Direkt bitiremez miyiz?
Gel küçük.
Canım bir ne Nexus'luk yaparsan biter mi? Ne yapıyor lan?
Ay reis önüme geçti, ölüyordum.
Aa, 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 tamam. İstediğim şeyler olmadı orada. Var ya, Hanabi'nin pasifi onu öldürtmedi ya. E
Çok M S var. Bak yirmi kaç gösteriyor? yirmi üç gösteriyor ama öyle değil yani. Donuyor sürekli. Anlamadım.
kestim ben bunu. Bana uçuyor yine bu ya.
Canım hiçbir şey yapamaz. Salak o ya. Bir bıkmadı. Bütün ultilerini sana harcıyor.
Aa hayır ya hayır.
Öldün. Bak.
Ya oha oha kaç tane stun yiyeceğim. Bir şey diyeceğim. Guinevere'e düzgün atlasa ölmeyeceğim biliyor musun? Franco'ya atlasa ultisini bozsa orada duvar bu yapar keserdim.
Evet at.
Bak işte ya.
Ama seni şey tuttu. Hanabi'nin ultisi tuttu sonra. Lord alıyorlar.
Louis çalar mı?
Canım ben, benden killeri çalıyor. Lord'u da çalsın bir zahmet.
Öldü ya herhalde. Nereye attı lan bu ultiyi?
Işınlandığı yere bakar mısın ruh hastası?
Geri zekalı ya.
Herhalde bait, bait attı.
Canım biz tanını da çalman yok mu? Hadi hadi hemen salla hemen salla. Önüne geçti ya.
Bana ulti attı bu arada.
Benim buff'ım çıktı bu arada.
Ay beni çekti. Canım şey yok. Franco'nun ultisi yok ama senin buff'ını çalmışlar.
Al işte gitti buff'ımı aldı.
Geri çekmese ölmeyeceğim.
Güzel tutuyorsun da Belerick.
Ulti attı Belerick.
Şu le- tüm üç lane'i aynı anda sokturmazsak bu maç bitmez.
Altta Lord geliyor ona göre. Üste, üste gitsen zaten altta hiçbir şey yapamazsın.
Şu midi iteceğim.
Üste git. Bak, ruh hastası gene geliyor.
Mal manyak ya bu. Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne yapıyor? Kesebileceğini mi sanıyor beni? Bak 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 hareketlere bak satıyorlar. Görün burayı. Ama görün burayı.
E, gördüm. Bak kesiyorum adamı, yok kimse. Ay.
Şu tap tap kule açılacak ya.
Ya oho, bütün kule gitti ama tutmuyorsun.
Ya vurmayın lan kuleye.
Ya Belerick canım yeter ya. Tamam tutuyorsun da satıyorsun ama.
Kendi buff'ımı alırsam bu maçı döndürebilirim. Almam lazım ama. Çarpım yok. Şuradan şöyle birden buff'a girersem alırım sanki ama. Bilemedim.
Gel. Bak buradaymış. Lan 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 bana attı ultisini. Franco bana attı.
Aha lan ya yok artık ya.
Ölme. Aşkım hayır.
Ya ölümsüzlüğün
Bana gelecek ya. Kar sopam var beklerim.
of.
Gelmiyor zaten.
Kanatım kanadın pasifi yoktu ya.
Buff'ı alıyor.
Çok vurdu. Hadi be Guinevere bir iş yap artık ya. Bak ultisini iptal etmese belki de ölmeyecek orada.
İşkoya öldü.
Belerick ne yapıyor?
Neyse. Lane itiyor.
Nasıl bir şey yapabiliriz? Ben yedi saniye doğuyorum.
Ya çık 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 ya.
Niye giriyorsun be?
Tutamazsın. Çık işte. Maçı hatta maç bitebilirdi yani eğer doğmasaydı. Kaç şimdi? Enerji yenile.
Beyze çekeceğim bunu.
Çok iyi. Ölür. Öldü.
Yok artık.
Hadi be. Lan öl artık ya.
Yok artık.
Ha öldü. Salak.
Tamam güzel.
elli tane kule- kuleden hit yedi. Ama mecbur yiyecekti. Oradan çıkamaz zaten.
Taptaki bak tap açılmasın.
Burada.
Tap açılmasın.
Ah be.
Tut tut tut.
Tam hayret diyecektim de gene tutamadı.
Canım böyle beklemedikleri yerden bir stun atarsan kazanırız ya. Hanabi var ya çok vuruyor.
Okey.
Bir de aldığı iteme bak, ben onu nasıl keseceğim? Ben onu nasıl keseceğim harbiden?
Bakayım. Ne almış? Oo.
Adamın adam çivili zırh almış ya.
Lan beni ışınladı adamın içine. Ya Loi ya. Gerçekten.
Dur korkunç kahkaha almam lazım benim ya. Ne yapıyor? Buff'a hasar vuramıyorum. Biraz uzak durun. Canım bunun ultisini boz. Franco'nun ultisini boz. Buff'ı almam lazım burada.
Canım ben başkasına
Aşırı fokus yedim ben bu arada.
aldın mı? Çık. Çık be.
Yine bir base'e çekmem yok mu bu adamı? Güzel.
<laughs> Sen attın.
Dur. Base'den bir hemen enerji inleyeyim. Öyle oynayayım buraya.
Lan lan lan.
Zırh delmeye ihtiyacım var ya.
Güzel. Oha nasıl oldu?
Hadi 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 hadi. Devam. Devam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Buna dön.
Aşkım kes bunu.
Çok güzel. Ona da dönüyorum.
<laughs> Geliyorum. Kesin onun ultisi dönüp bana gelecek. Bak izle.
Vuruyorum, vuruyorum. Çok güzelsin be.
Ehe.
Kazandık be. Çok güzel.
<laughs> Kalpli şey yok mu bende?
Hadi bak.
Bu varmış. Görüyor musun bunu? Ben bile görmüyorum.
Canım ben de görmüyorum. Dur. Sana şunu atayım. Vur kuleye vur.
Gözükmüyor ki anımsatayım. Lan lan öldüm lan.
Tanklıyorum vurun.
Lan. Ya ne tanklıyorum? Ben öldüm.
Ya bu Guinevere niye Lord'da ya? Lan midden biter geri zekalı. Hemen hemen vur kuleye. Nox doğdu. Vur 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 vur.
Bir şey yapamaz. Belki sen öldün de. Neydi?
Vur. Yes be. Oh can bu nasıl maçtı ya?
Sonda çok iyi oynadık.
Ne?
Ne bileyim ya. Sonda çok iyi oynadık.
Evet evet. Harika maçtı ya. Seyir zevki yüksek valla.
Takım ruhu. Takım ruhu. Al sana like.
Arkadaşlar şöyle ELEXUS'umuza takdir atalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beni sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.